Merhaba, bugün sizlere bel ağrıları neden olur, bel fıtığı neden kaynaklanabilir bundan bahsetmek istiyorum. Hazırsanız başlayalım. Bel bölgesinde ortaya çıkan ağrılar ya da hareket kısıtlılıkları çoğu zaman fark etmeden zaman içinde biriken alışkanlıkların sonucudur. Süreç genellikle hafif bel ağrılarıyla başlar, zamanla artabilir, günlük yaşamı zorlaştırabilir. Mesela uzun süre masa başında hareketsiz oturmak, yanlış duruş alışkanlıkları, ani ve kontrolsüz hareketler, ağır yükleri belden destek almadan kaldırmak, düzenli hareket etmemek, sürekli stres altında olmak gibi faktörler zamanla bel çevresindeki kasların zayıflamasına ve omurgaya destek sağlayan yapıların zorlanmasına neden olabilir. Ağrılar başladığında ya da hareketler zorlaştığında ilk adım günlük yaşam alışkanlıklarını gözden geçirmektir. Burada önemli olan tamamen hareketsiz kalmak değil, doğru ve güvenli şekilde aktif olmaktır. Bu süreçte uzman desteği ile hangi hareketlerin kişiyi zorladığı fark edilebilir, vücudunu nasıl daha etkili kullanabileceği öğretilebilir, belini destekleyecek hareketler uygulanabilir. Ayrıca duruşun düzenlenmesi, denge, esneklik ve kas kontrolü üzerinde çalışılması da sürecin önemli bir parçasıdır. Rahatsızlıkların hafiflemesi ya da ortadan kalkması sürecin tamamlandığı anlamına gelmez. Asıl önemli olan bu durumu tekrar yaşamamak için günlük alışkanlıkları kalıcı olarak dönüştürmektir. Buna hareketli bir yaşam tarzını benimsemek, duruş farkındalığını sürdürmek, bel çevresindeki kasları destekleyecek egzersizlere düzenli olarak yer vermek, iş ve ev ortamını ergonomik hale getirmek, stresi azaltacak yöntemler geliştirmek örnek olarak gösterilebilir. Bu süreci sadece bir şikayeti geride bırakmak olarak değil, bedenle daha uyumlu bir yaşam biçimine geçiş olarak görmek gerekir. Siz de bu tarz şikayetleriniz varsa geciktirmeden bir uzmana başvurarak destek alabilirsiniz.